Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Buyurun buyurun. Şu an çok duygusal bir andayız hepimiz gibi biz de. otuz sekiz yıl sonra hocamızı burada görmek bizim için çok büyük bir sevinç. Ben çok uzatmadan hocamıza tekrardan evine hoş geldin diyorum ve sözü kendisine bırakmak istiyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Evet arkadaşlar, uzun bir süre geçti. Yaşadığım hayatın neredeyse her dört gününden biri bu camianın içinde geçti. Kısacası bütün gençliğim geçti. Sevindiğimiz, üzüldüğümüz birçok anıyı burada yaşadık. Ayrıldığım günden sonra birçok çalışmanın içinde oldum. İlk defa içinden yetiştiğim camiadan bir davet aldım. Sayın Başkan ve yönetim aracılığıyla. Takdir edersiniz ki bütün kamuoyu böyle bir davete hayır diyecek bir insan böyle bir yaşamdan sonra herhalde çıkmaz. Benim de hayır demem mümkün değildi. Daha evvel de açıkladım. Benim kulübümle profesyonel bir çalışma yapmam söz konusu olmaz bu dönemde. Sezonun sonuna kadar hedefimizi kovalamak için elimizden gelen her şeyi ortaya koyacağız. Hayatımda çok şampiyonluklar yaşadım. İnşallah Allah bize böyle bir şampiyonluğu nasip eder. Onun gururunu yıllarca taşıdığım gibi o gün en büyük ölçüde bize yaşatma fırsatı verir. Bu takımda bu potansiyelin olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla yönetim, ben, ekibim ve futbolcularım bunu gerçekleştirmek için her türlü fedakarlığı yapacağız. Söyleyeceklerim bu kadar.
Gerçekten heyecanlıyım. Yani çok kolay bir şey değil. Yani bir insan için yaşanmışlıklar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sağ olun. Tabii yani böyle bir düşünceyi bizim evlatlarımız yıllardır bizim için, e, bu vatanı için mücadele ediyorlar gece gündüz. Bazıları bu vatan için canını kaybediyor. Bazıları bazı uzuvlarını kaybedip yaşamlarına devam ediyor. Onlara yani karşılığı maddi olarak ne devletin ne şahısların tam manada karşılığı mümkün değil. Çünkü onların hakları ödenmez. Onların hakları maddiyatla ödenmez. Geride kalanlarının hayatına e, bir nebze olsun katkıda bulunursak e, o benim hayatta aldığım en büyük transfer ücreti olacaktır. Dolayısıyla inşallah e, ihtiyacı olan şehit yakınlarımıza, ailelerimize, gazilerimize ve Mehmetçik Vakfı'na ulaşır iki bölüm halinde ki muhtemelen Sayın Başkanımızla görüşeceğiz en geç yani yarın öbür gün veya pazartesi günü bu gerçekleşecek. Bu manada e, bir katkım olsun diye düşündüm. Yani e, budur. İnşallah e, gerekli yere ulaşır ve gerekli amacı bu insanlarımız için sağlar. Sağ olun.
İlk formayı hocam sizin her zamanki numaranız.